Herkese merhaba arkadaşlar. Sıfırdan kickboks öğreniyorum serimizin 6. videosu ile sizlerle birlikteyiz. 6. videomuzun konusu adımlamalar, yürümeler, rakibin içine birden girme, birden çıkma o şekilde olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler şimdi. Arkadaşlar, adımlamaları gösterebilmem için mesafeyi biraz uzak tutmam gerekiyor ki kamera açısı gayet iyi bir şekilde sizi gösterebilsin. Arkadaşlar, adımlamaları gösterebilmem için mesafeyi biraz uzak tutmam gerekiyor kamera açısından dolayı. Birazcık sadece dediklerime kulak verirseniz daha iyi olur. Öncelikle ilk etapta size yürüyüşü göstereceğim. Yürüyüş bizim için neden önemli? Maç esnasında ya da kendimi sağlama alacağım noktalarda şu şekil yürüyemeyiz. Çünkü dengemiz kayabilir, rakipten darbe geldiğinde geriye düşebiliriz. O yüzden bunu ufak ufak adımlarla yapacağız. Ben bunu size yan bir şekilde göstereyim. Siz daha rahat göreceksinizdir. Şimdi bizim normal duruşumuz nasıldı? Sol ayağım önde, sağ ayağım arkadaydı. Şimdi burada eğer sağ ayağımla ilk adım atarsam ne olur? Ayaklarım paralel hale gelir ve düşme riskim artar. Gardımı aldım. İlk sol ayakta bir hareket yapacağım. Rakibin üstüne koşamayacağımıza göre rakip de sonuçta bize vuracak. Biz ne vurmak istiyorsak o da belki bize aynısını vurmak istiyor. Önce sol ayağı hafif ileriye atıyorum. Bak burada bir açıklık oldu. Denge kaybım yaşandı. Ama hala yere sağlam basıyorum. O denge kaybını da sağ ayağımla kapattım. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Koridor gibi bir yeriniz varsa ya da dediğim gibi spor salonunda yapıyorsanız bunu şöyle bir 3-4 tur. 1, 2, 1, 2. Aynen bu şekilde devam ediyorum. Döndüm tekrar. Ufak ufak adımlarla. Unutmayın, rakibe ufak ufak adımlarla yürüyoruz. Kendimi sağlama alarak. Bazen de düz gidemeyebilirim. Rakip benim üstüme yürüyebilir. Burada da yapmam gereken bu sefer ilk sol ayakla değil. Neden sol ayakla değil? Eğer solla adım atarsam dengem yine bozulur. Bu sefer ilk sağ ayakla. Sağ ayağı geriye attım. Sol ayağı attım. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Şimdi tekrar ön. Öne gidiyorum. Geriye geliyorum. Devam.
Şimdi artık bunları yaptığıma göre yumruk ekleyebilirim. Torbadan beni göremediniz, kusura bakmayın. Şimdi artık yumruk ekleyebilirim. Bu sefer giderken sol ayağı atarken sol yumruk, sağ ayağı atarken sağ yumruk atıyorum. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ. Bu şekilde zaten maç esnasında yumruk atamazsınız. Zaten atsanız da çok güçlü bir şekilde olmayacak. Bizim bunu yapmamızdaki tek amaç koordinasyon. El ayak koordinasyonunu oturtmak. İlk etaplarda çok saçma olur. Kendinizi salak gibi hissedersiniz. Ama bu zamanla oturacak bir süreç arkadaşlar. Bunun bir süreç olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ. Aynı şekilde sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Aynı şekilde bunu 3 tur, 4 tur, 5 tur sürekli tekrar edin, sürekli tekrar edin, sürekli tekrar edin. Zaten bu süreç ilerleyecek. Daha da güzel yapacak. Daha estetik görünmeye başlayacak. Unutmayın, ilk etapta hız değil, daha estetik olmaya çalışın. Şimdi sol ayağımla uzakta, hafif uzaktaki rakibin içine girip çıkmayı göstereceğim size. Sizden yine yan şekilde göstereceğim bunu daha rahat görün diye. Gardımı aldım. Rakipte hep bir aramda bir mesafe var. Bir yumruk mesafesi değil ama yani onun da bir az, biraz fazlası gibi düşünebilirsiniz bunu. Gardımı aldım. Sol direği atarken rakibe ulaşamıyorum. Burada sol ayağımı hani çift direk atıyorduk ya, onun mantığıyla dümdüz bir şekilde değil, düz yaparsınız dengeniz kaybolur. Çapraz koydum, topum yerde, ayağım içe doğru bükük şekilde. Şu. Vurdum. Rakibe vurduğumu varsayıyorum. Sağ direkle kapatıyorum. Tekrar gardımı alıyorum. 1, 2. 1, 2. Bu tarafa doğru gösterelim. 1, 2, tekrar gard. 1, 2, tekrar gard. Vaktinizi çok almayayım. Bunu tekrar edersiniz. İkinci hareketim gerilerek kroşe. Yani nasıl? Sol kroşemiz bizim hiçbir zaman sağ kroşemiz kadar güçlü olmayacaktı ama gerilerek vurursak rakibe nakavt edebiliriz. Başını da döndürebiliriz. Korkutabiliriz. Gardımı aldım. Normal kroşemiz nasıldı? Gücümü alıyordum, vuruyordum. Bu sefer rakip yine önde. İkinci round artık gardlar inmeye başlamış. Burada kullanabilirim son gücümle. Gardımı aldım. Vücudumu bakın burada sola doğru yatırdım. Ayağımı hani çeviriyorduk ya. Aynı o mantık, öne doğru koyarken hafif öne doğru hamle yapacağım sol ayağımla. Gücümü aldım iyice belden. Tak.
Hop, tak. Buradayım. Hop, tak. Aynı şekilde yandan gösterelim. Hop, bam. Hop, bam. Sağ direk ekledik mesela. Bam, bam. Bam, bam. Bunu da gösterdik. Son olarak rakibe sıçrayarak hamle yapmak. Yani rakip artık bu mesafeden bile uzakta. Ve benim bir an girmem lazım. Belki 3. roundun son saniyeleri rakip benden 1-0 önde, 2-0 önde. Artık girmem gerekiyor ya da çok fight sayıyla önde. Bir tane vurup yatırmam gerekiyor. O mantık düşünürsek bunu yan göstereyim. Gardımı aldım. Burada sağ ayağımı bir yay gibi kullanacağım. Sağ ayağıma çöktüm. Kendimi öne doğru zıplattım. Tekrar gösteriyorum. 1, 2. Tekrar 1, 2. Şimdi bunu artık sol sağ direk ekleyeceğim. Çöktüm. Sol sağ ile rakibin içine girdim. Çöktüm. Sol sağ. Son kez. Çök. Sol sağ. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sıfırdan kickboks öğreniyorum serimizin aralığın sonuna kadar tüm detaylarıyla size anlatmaya çalışacağım. Ondan sonra teknik öğrenimi biter, antrenmanlar başlar. Kendinize iyi bakın.